Evet arkadaşlar, saçlar hangi yönde yıkanmalı? Aslında hangi yönde yıkayacağınız çok çok önemli değil ama nasıl yıkayacağınız ve saçlarınızda neler yapılmış olduğu çok çok önemli. Çünkü şayet siz aşağı doğru eğildikten sonra saçlarınızı yıkarken yüzünüze, gözünüze, ağzınıza o durulama esnasında elde edilen su ağzınıza geliyorsa kesinlikle yanlış bir yöntem. Çünkü zehirlenmeye e, müsait olabilirsiniz. Bazı şeyler tabii ki bizim <laughs> içmemiz için şampuanlar üretilmiyor, tamam mı? Birinci sebep. İkinci sebep şu: yüzümüze ve derimize değdiği zaman bu şampuan, kremgiller vesaire vesaire sivilce, yağlanma ve başka deri rahatsızlıklarına sebebiyet verebilir. Çok önemli bir faktör, kaynak kullanıcıları mutlaka üstten yıkamalı. Çünkü saç çok fazla öne eğildikten sonra, çünkü kaynak aşağı doğru sarkacak şekilde uygulama yapılıyor. Ters çevirdiğiniz zaman saç köklerinden yırtılma tabiri caizse e, meydana gelebilir. Bir de tabii ki bazı cevaplar aldık. Onları <clears throat> açıkçası anlamış değiliz. Diyenler şunu söylüyor. İşte e, vücudu yıkamayıp saçımı yıkıyorum vesaire. Aslında saçı yıkayana kadar vücudu bin defa yıkarsın. Yani bunu çok anlamış değilim açıkçası. Saç yıkayayım derken başka bölgelerimize zarar vermeyelim. Takipte kalın. Bye bye.